Genç çift nihayet hamile kalmadan önce yaklaşık iki yıldır bir çocuk için uğraşıyordu. M R I taraması için gittiklerinde bir kız bebekleri olacağını öğrendiler. Çiftin sevinci sınır tanımıyordu. Başlangıçta Nina hamilelik sırasında herhangi bir rahatsızlık hissetmemişti ancak hamilelik büyüdükçe çok fazla kusma, yorgunluk ve iştahsızlık oldu. Yataktan kalkması onun için gittikçe zorlaştı. Doktora gitti ve yatak istirahatine alınması söylendi. Hamilelik o kadar zorlaştı ki herkes endişelenmeye başladı. Birkaç ay sonra doğum yaptı. Ultrason için gittiğinde sahip olacağı tek bir kız olduğunu söylediler. Ancak doğum gününde onun yerine iki kız çocuğu dünyaya getirdi. Nina ve Rijo varlıklı değillerdi ama kız bebeklerine bakmak için ellerinden gelen her şeyi yapmaya hazırdılar. Onlara Ari ve Ava adını verdiler. İkizleri doğurduktan sonra Nina bir daha hamile kalamadı. Karı koca kaderlerine razı oldular ve kızlarına bakmaya seçtiler. Ari ve Eva güzelce büyüdüler. Güzel kızlardı. Hayat ve neşe doluydular. Anneleri onlarla gurur duyuyor ve gittiği her yere onları da götürüyordu. Çok geçmeden iki kız kasabada oldukça popüler oldu. Kasabadaki herkes onları severdi. Ari, ebeveynleri tarafından yönetilen bir sağlık durumu olan astımla doğmuştu. Standart sağlık hizmetlerine erişimleri yoktu ve onu sağlıklı tutmak için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Eva'nın sağlık durumu yoktu ve daha sakin olan oydu. Büyüdükçe ebeveynleri kendilerini daha rahat hissettiler ve dışarı çıkmaları gerektiğinde komşularla oynamaları için onları evde bıraktılar. İkizlerin her zaman birbirlerinin yanında olacağına güvendiler. Ancak ikizler dokuz yaşına gelmeden birkaç gün önce bir felaket yaşandı. Ebeveynler her zamanki gibi onları evde bırakmıştı ama eve vardıklarında onları karşılamak için koşan iki kız yerine insanlar ebeveynleri görür görmez evlerinin önünde bir sürü insanın ayakta durduğunu gördüler. Birileri onları tutmak için koştu. İçeri girince gözlerine inanamadılar. Kızları yerde ölü yatıyordu. Nina çığlık attı ve şok içinde bayıldı. Onu canlandırmak biraz zaman aldı. Kocası Rijo tek kelime edemedi. İnanamayarak çocukların cesetlerine baktı. O günün erken saatlerinde Ari ve Eva arkadaşlarıyla oynarken görülmüşlerdi. Ava bir süre sonra su içmesi gerektiğini söyleyerek eve gitmişti ve Ari ablasının geri döndüğünü görmemişti. Ablasına bakmak için içeri girdi. Eve vardığında ablasını yerde nefes nefese yatarken buldu. Kız kardeşine su getirmek için koştu ama hiçbir gelişme olmadı. Ari bir yetişkin bulmak için dışarı çıktı ama yakınlarda kimse yoktu. Genç kız annesinin üç sokak ötede bir hemşirenin oturduğundan bahsettiğini hatırladı. Bu yüzden hemşireyi bulmak için ayaklarının onu taşıyabildiği kadar hızlı koştu. Ama oraya vardığında hemşirenin ortalıkta olmadığı söylendi. Başka çaresi kalmayınca hemşirenin evinde tanıştığı yetişkinlere ablasının başına gelenleri anlattı ve hepsi koşarak evlerine döndüler. Ablası o dönmeden önce ölmüştü ve Şok ve koşuşturmaca yüzünden Ari kriz geçirdi. Herkes Ari'nin ağladığını ve göğsünü tuttuğunu düşündü. Kız kardeşinin ölümü nedeniyle ihtiyacı olduğunu bilmeden onu teselli etmeye devam ettiler. Konuşmaya çalıştı ama bunu yapmak onun için çok zordu. Hırıltılı solumaya ve nefes nefese kalmaya başladığında bir şeylerin ters gittiğinden şüphelendiler ve onu hastaneye götürmeye çalıştılar. Yolda öldü. Olay meydana geldiğinde komşuları ve arkadaşları anne babaya ulaşmaya çalışmış ancak anne babaya ulaşamamışlardı. Nina ve Rijo olanlara inanamadılar. Nina sessiz kaldı ve çocuklarının cesetlerinin arasına oturdu. Ellerini tuttu. Kasabada bir çocuk öldüğünde çocuğun ebeveynleri tarafından gömülmemesiydi. Kasabanın üyeleri onun yerine çocuğun gömülmemesine yardım etti ve ikizler için yapılan da buydu. Ertesi gün çocukların cesetlerini gömmek üzere kasaba mezarlığına götürmek üzere birkaç adam seçildi. Mezarlığa vardıklarında ikizler için yer olmadığı söylendi. Kasabanın eteklerinde edindikleri araziye gömülen dedelerinin yanına gömmekten başka çareleri yoktu. Mezarları kazarken büyük babanın tabutuna rastladılar. Kızları gömdükten sonra dedenin tabutunda garip sesler gelmeye başladı. Tabutun diğer tarafını bir hayvanın kazdığından endişe ederek tabutu çıkarmaya karar verdiler. Tabutu çıkardıktan sonra sesin tabutun içinden geldiğini anladılar. Tabut açıldığında gördüklerine inanamadılar. Tabutun içinde oldukça canlı bir genç bulundu. Elleri ve ayakları bağlıydı ve ağzı tıkalıydı. Ses çıkmasın diye hemen çözüp su verdiler. Genç adam mezarda ne kadar kaldığından emin değildi. Çünkü orada zaman ona daha yavaş görünmüştü. İnsanlara nasıl diri diri gömüldüğünü anlattı. Birkaç yıldır bir şeker fabrikasında şoför olarak çalışıyordu. Her gün tek yapması gereken yüklü bir kamyonu günün belirli bir saatinde belirli bir yere götürmek ve başka bir zaman almaktı. Otobüsün içinde ne olduğunu bilmiyordu ve sormaya da tenezzül etmemişti. Bir gün fabrikaya her zamankinden daha erken geldi ve kullandığı kamyona birkaç kutu götürdüklerini gördü. Onlara kutuları taşımak için gönüllü oldu ama şiddetle reddettiler ve onu meraklandıran da buydu. Belirli bir gün kamyonun kapılarındaki asma kilidi kırdı ve onun bilmesini istemeyecek kadar özel olan şeyi öğrendi. Kutularda farklı sert ilaçlar ve çeşitli silahlar içeren birkaç kutu buldu. Çok korktu. Ne de olsa kapılardaki asma kilidi kurcaladığı için kamyonu öylece bırakamazdı. Birkaç dakika düşündükten sonra hiçbir şey görmemiş gibi davranmaya karar verdi. Her zamanki gibi kamyonu bıraktı ve istifa mektubunu sunmak için doğruca fabrikaya gitti. Ama bu çok yanlış bir hareketti. İşverenleri şüphelendi ve kamyondaki asma kilidin kırıldığını öğrendiklerinde korkuları doğrulandı. Gördüklerini insanlara ve daha da kötüsü polise anlatmasını engellemeleri gerektiğini biliyorlardı. Bir gün çıkarken birkaç kişinin saldırısına uğradı. Ayaklarını bağladılar, ağzını tıkadılar ve arabanın bagajına attılar.
Onu öldürmeleri için cesedinden kurtulmaları emredilmişti. Ama daha yaratıcı olmaya karar verdiler. Mevcut bir mezarı kazdılar. İçindeki cesedi çıkardılar ve canlı canlı gömdüler. Genç adamın hatırladığı son şey mezarı kazan adamdı. Bilincini yitirdi ve uyandığında kendini mezarda buldu. Hikayeyi duyan insanlar dehşete kapıldı. Kasabalarında bu kadar kötü insanların olduğuna inanamadılar. Sağlığına kavuşmasına yardım etmeye ve onu güvende tutmak için onu şehir dışına çıkarmanın yollarını bulmaya karar verdiler. Ölü iki çocuğu gömmek zorunda kalmaları çok üzücü ama bir adamı hayatta tutmaya yardım ettikleri için çok şanslılar.